Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
11 Nisan 2025 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni koalisyon hükümeti askerlik modeli üstünde anlaşma sağladı. Savunma Bakanı Pistorius görevine devam edecek. Spiegel'a konuştu. Yeni hükümet göreve başlar başlamaz yeni model için somut adım atacağız dedi. 18 yaşına giren erkekler bir anket doldurmak zorundalar. Bu kayıt süreci burada gençlere askerlik yapıp isteyip istemedikleri sorulacak. Eğer yeteri kadar genç evet yapmak istiyorum derse onlar gönüllü olarak orduya katılacak. Gönüllü sayısı yetmezse bu sefer ordu zorunlu olarak askere çağırabilecek. Ve gençler isteseler de istemeseler de askere gidecekler. Almanya'da zorunlu askerlik 2011'de kaldırılmıştı. Gönüllü zorunlu askerlik adı altında geri dönüyor. Cumhurbaşkanı Steinmeier Alman vatandaşlığına geçiş töreninde konuştu Köln'de. Geçiş çok önemli, vatandaş olun, göçmenler olmasaydı Almanya daha yoksul olurdu dedi. Vatandaş olan herkes umarım biz Almanlar dediğimizde kendini dahil hisseder diye konuştu. Vallahi biz dahil hissediyoruz, hissetmesine de bizi dahil hissetmeyenler var. Diğer taraftan koalisyon Alman vatandaşlığa geçişini zorlaştıracak. 3 yılda vatandaş olmayı sağlayan düzenleme yakında kaldırılacak. İçişleri Bakanlığı vatandaşlara en az 3 gün yetecek kadar acil durum malzemesi ve erzak bulundurmayı tavsiye etmişti. Aslında birkaç ay önce yapılan bir tavsiyeydi bu ama yeniden gündeme geldi çünkü sosyal medyada sıkça paylaşılıyor bugünlerde. İçişleri Bakanı Faeser çocukların okullarda savaş ve kriz durumlarına hazırlanması gerektiğini söyledi. En az 72 saat yetecek yiyecek ve su ile krizler iyi yönetilebilir. Avrupa Birliği Mart sonunda tüm üye ülkelere aynı çağrıyı yaptı. 3 gün yetecek gıda ve su bulundurun. Bakanlık da stokları arttırıyor. Sosyal yardım aldığı halde önerilen işi beğenmeyenlerin yardımları gittikçe artan oranlarda kesilmeye devam ediyor. Geçen sene 370 bin kişinin yardımı bu nedenle kesildi. Bir önceki yıla göre %63 daha yüksek. Ancak Anayasa Mahkemesi kararı var ve bu nedenle yardımların en fazla 3'te 1'i kesilebiliyor. Yeni koalisyon tamamını kesmek için yasal düzenleme hazırlığı içerisinde olacak. Randevuya gerekçesiz gitmeyenlere de 62 avro ceza veriliyor. Koalisyon asgari ücreti de 15 avroya yükseltmeyi planlıyor. Ancak Çiftçiler Birliği buna tepki gösterdi. Almanya üretim yeri olarak cazibesini yitiriyor. Spargel ve çilek hasadı tehlikeye girer, yükselmesin açıklamasını yaptı. Üretim nerede uygunsa orada üretim yapılır. Burada maliyetler yüksekse ona göre kaliteli ürün üretmeniz gerekir ki bunun altından kalkabilin. İşçinin parasını düşürerek hiçbir ülke ilerlememiştir. Dünyanın en ileri ülkeleri işçi ücretlerinin en yüksek olduğu ülkelerdir.
Avrupa'da doğalgaz fiyatları %20 düştü. Enflasyona olumlu yansıdı. Almanya'da yıllık enflasyon Mart ayında %2,2 olarak açıklandı. Son 6 ayın en düşük oranı oldu. Ancak bu fiyatların düşeceği anlamına gelmiyor. Enflasyon fiyat artışı demek zaten. Fiyat artış hızı yavaşlıyor. Fiyatlar yüksek kalmaya maalesef devam edecek. Bir de karınca alarmı var. Tapinoma magnum, istilacı bir karınca türü bu. Normal karıncalara benziyor. Binaları, teknik altyapıları tehdit ediyor. Bilim insanları yayılmanın sebebini araştırıyorlar. Bu tür normalde Almanya'da görülmüyordu. Akdeniz havzasına ait bir tür. Ancak küresel ısınma nedeniyle artık normalde yaşayamayacağı bu iklimde de görülüyor. Para hırsı için doğayı katlederseniz sonucu da bu olur. İsviçre'de kuraklık alarmı var. Yeraltı suları tükenmek üzere. Şubat ve Mart aylarında neredeyse hiç yağmur yağmadı. Bodensee'de sular çekildi ve tekneler karaya oturdu. Hollanda, Rusya'nın internet saldırısı düzenleyeceğini düşünüyor. Hibrit saldırılara karşı bir güvenlik toplantısı yapıldı. Elektrik ve su kesintilerine dikkat çekildi. Eğer bir saldırı olursa içme suyu 9 gün daha akmaya devam ediyor. Ancak kanalizasyonlar, metrolar devre dışı kalıyor. Ödemeler yapılamıyor. Yetkililer Hollanda'nın 10 dakikada bir dijital saldırıya uğradığını açıkladılar. Şehirlere her türlü olasılığa karşı acil destek noktaları kurulacak. Avusturya'da bankamatik saldırılarının ardı arkası kesilmiyor. Hükümet ve bankalar güvenliği artırmak için harekete geçtiler. Bankamatiklere boya kapsülleri konuldu. Yani parayı çalsanız bile kullanamıyorsunuz. Çünkü para otomatik olarak boyanıyor. İçişleri Bakanı bankamatik soyguncularının hepsini yakalayacaklarını iddia etti. Ancak sadece bu yılın ilk 3 ayında 17 başarılı soygun gerçekleştirilmişti. Fransa Devlet Başkanı Macron, Filistin'i bağımsız bir devlet olarak tanımaya hazırlandıklarını söyledi. Bunun için adım atabiliriz dedi. Fransa, Haziran ayında Suudi Arabistan'la birlikte iki devletli çözüm konferansı düzenleyecek. Biz masada mıyız? Galiba değiliz. Bizim olmadığımız masada var. İsrail, Macron'un bu açıklamalarına sert tepki gösterdi. Dışişleri Bakanı, hayali bir devletin tek taraflı tanınması teröre destek vermektir diye konuştu. Ancak Gazze saldırılarının durmak bilmemesi nedeniyle birçok ülke Filistin'i devlet olarak tanıma kararı alıyor. İngiltere'de Elon Musk'ı protesto eden bir grup Tesla marka bir otomobili parçaladı. Böylelikle Elon Musk'a para kazandırmış oldular. Bizde de Amerika'yı protesto etmek için Coca-Cola alıp yerlere dökenler oluyor zaman zaman. Biz bu tarz davranışlara alışkınız. Dolar yakanlar oluyor. Bunların herhangi bir anlamı yok. Belçika'da kızamık alarmı verildi. Vaka sayıları son 10 yılın en yüksek seviyesinde. İlk 3 ayda 55 yeni vaka bildirildi. Bir yılda 500'ün üstünde kızamık görüldü. Basit bir çocuk hastalığı değil, çok ciddi sonuçları oluyor. Çok etkili ve güvenli de bir aşısı var. Ancak korona döneminde mRNA teknolojisiyle üretilen yeni aşıların tartışılması geleneksel aşılara olan ilgiyi de azalttı. Tarihe karışan hastalıklar bu nedenle yeniden hortluyor.
Turgut Uyar, tarihe gömülen koca koca atlar tarihe gömülürler, o kadar demişti ama hastalıklar gömülmeyebiliyor. Tarihe gömülemeyen bazı atlar da var. Benim yeni kitabımda bir tanesinin hikayesini yazmıştım, Akıllı Hans. 1800'lü yılların sonunda von Osten adında bir öğretmen vardı. Akıllı Hans'a, ata sorulara cevap vermeyi öğretti. Eğitmen tahtaya 3 yazdığında Akıllı Hans ayağını 3 kere yere vuruyordu. Osten daha da ileri gitti. Hans'a matematik öğretti. Artık bir at toplama çıkarma yapabiliyordu. Karekök bile alabiliyordu. Alfabeyi öğretti. Ayağını yere A için bir kere, B için iki kere vuruyordu. Sorulara mantıklı cevaplar vermeye başladı. Bir eseri kimin bestelediğini biliyordu. Tabii bu olay Almanya çapında bir efsaneye dönüştü. Eğitmeni Akıllı Hans'la birlikte kalabalık gösteriler düzenleyip para toplamaya başladı. Bilim camiası olan bitene inanmadı ama herhangi bir açıklama da yapamıyordu. Eğitmen acaba hile mi yapıyordu? Bilim insanları sonunda onun yalan söylediğine, bir düzenbaz olduğuna karar verdiler ve bunu ispatlamak için Akıllı Hans Komisyonu'nu kurdular. Komisyon gitti 1,5 sene boyunca Akıllı Hans'ı, atı inceledi, sayısız teste tabi tuttu ve herhangi bir sahtekarlık bulamadı. Ama yine de inanmadılar çünkü bir atın bu kadar zeki olması mümkün değildi. 1907'ye geldiğimizde hala gizemini koruyan bu konuya bir psikolog Oskar Pfungst el attı. Uzun bir süre Hans'ı inceledi ve şunu fark etti. Eğer soruyu soran kişi doğru cevabı bilmiyorsa Hans da bilemiyordu. Eğer Hans soruyu soranın yüzünü görmüyorsa doğru cevabı yine bilemiyordu. Yani akıllı Hans sanıldığı kadar akıllı değildi ama dahiyane bir yeteneği vardı. Soruyu soran kişinin yüzünden cevabı anlayabiliyordu. Yarın akşam saat 18'de Berlin'de yeni kitabımın tanıtım toplantısı olacak. Sosyal medya hesaplarında paylaştık. Giriş ücretsiz. Gelebilenlerle Hans'ın başına daha neler neler geldiğini orada konuşacağız. İnsan inanırsa her şeyi yapabiliyor. Atlara matematik bile öğretebiliyor. Turgut Uyar, ben şimdi diyorum ki demişti. Buna inanmak gerek. Bir susam gibi boyuna sulamak umutsuzluğu ve direnmek, hep direnmek, devam etmek adına. Ne kadar yalnız olduğumuzu hep hatırla. Açlıkları, yoklukları, kırımları, örneğin sensiz olmak ömrümün bir akşamında. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.